Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei'de e, Play Store yüklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle göstereceğim uygulamanın eski sürümünü indirmeniz gerekiyor. DualSpace e, eski sürümünün linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. E, ilk önce izin ver diyoruz arkadaşlar. Ben neredeyse bir aydır falan kullanıyorum. E, size göstermek için sildim arkadaşlar. Aç diyoruz burada. E, başlata başlıyoruz. İzin ver, izin, izin ver diyoruz. İlk önce bize e, nasıl kullanıldığını gösterecek. Buradan direkt şöyle çıkalım. Yeniden girelim buraya. E, Google Play hizmeti yüklenecek arkadaşlar ilk önce. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi herhalde. Aynen. Buradan arkadaşlar şunları isterseniz silebilirsiniz. Bu gözümün battıkları için bunların hepsini siliyorum ben genellikle. Arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. İlk önce sizden Google Play hesabınızı isteyecek. Ben Google Play hesabımı bir dakika arkadaşlar orada göstereyim. Oturum açıyorsunuz. Bu biraz gecikmeli, uygulamada biraz sıkıntı var. Gelecek şimdi, bir dakika. Geldi. Arkadaşlar ben hesabıma girip geliyorum.
Sansürle.
Arkadaşlar e, açıldı. Şimdi buradan YouTube yazalım direkt. YouTube. Buradan YouTube'u indirelim. YouTube Studio'yu indirelim.
Buraya girsin.
Arkadaşlar şimdi şuradan şuraya geçelim. İlk önce YouTube indirilsin. Evet arkadaşlar, YouTube indirildi. Buradan büyük ihtimalle direkt hesabıma giriş yapacak. Ben hesabıma girdim. Buradan mesela Flexible'ın videosunu izleyelim. Arkadaşlar unutmadan e, buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya da like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atın ve kanala abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.